A. Bright kardeşler. B. Mongolia kardeşler. C. Karamozov kardeşler. D. Uygur kardeşler. Bir fikriniz var mı? Söyle sorun soru mu olur lan? Niye Recep Bey? Böyle saçma soru olmaz. Gayet güzel soru. Kim hazırlıyor? Soru, bu soru hazırlayan soru bir ekibimiz var. Onlar hazırladılar. Çekilin. Ben o ekibin... 2000... Seyircilerden rica ediyorum. Lütfen gülmeyiniz. Böyle ee... soru mu olur? Bu ne rezalet? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Eğer soruyu beğenmediyseniz buyurun çekinizi alın. Tribini Agresifi, kompleksli, çekilni, çekilin Jokerim var mı benim? Maalesef jokeriniz kalmadı. Neden? Çünkü hepsini harcadınız. Bir tane daha ver. şey yapamıyorum. Yaptın üç kere. E... Onur ekibimiz onayladı e, çünkü Sen telefon Reci konuşması... Ekibinin... Açık konuşuyorum. Ama çok ayıp ediyorsunuz Recep e. ya, Bu kadar iyi bir yere Sen ya, konuşma lan! Cevabımı vermek isterim. Buyurun cevabınız. Şimdi Wright kardeşler yakın geliyor. Uygur kardeşler. kardeşler. Onlar da iyi kardeşler. <laughs> Biri sürekli renkli giyinir, diğeri zıplar. İlginç ki insan. Ancak balon bulmayı yapacaklarını düşünmedim. O yüzden B, Mongol Fiyat kardeşler. Emin misiniz peki Mongol Fiyat kardeşler için? Eminim. Son kararınız mı? Son kararım. Evet Recep Bey Mongol Fiya kardeşler dedi 250 bin YTL için. Bakalım B Mongol Fiya kardeşler doğru cevap mıymış? Maalesef doğru cevap değil Recep Bey. Yarışmadan elendiniz. Doğru cevap Uygur kardeşler. Başbıran, Buraya şey, kadar sen, gerçekten çok iyi yarıştınız ama. Başbıran, sen ne dedin demin yarışmadan mı elendin dedin? Evet. elendim. Sen beni yarışmadan eleyebileceğini mi düşünüyorsun? E tabi bir 16 bin YTL alıyorsunuz. Sen kimsin lan? He? Yarışmanın sunucusuyum. bak Kimsin sen? Lütfen Toru kaybettiğiniz anne. için bu şekilde... Yanlış olması mümkün değil Recep Bey, bilgisayar... Bu yüzden söylüyorum, bu soru yanlış, yapar bilgisayar da yapar, insan yönetmiyor mu bilgisayarı? Recep Bey, imkansız. Bu soru yanlış. Peki bu soru yanlış ise... E, ne isterseniz yapacağım, soralım bakalım. Ne istesem yani. yapacaksın ama tehlikeli şeyler isterim. Yani yanlış olması mümkün değil Recep Bey, siz elendiğiniz için gurur meselesi yapıyorsunuz. Emin misin? Emin misin? Eminim. Son kararım mı? Son kararım. Yanlış olması mümkün değil mi? Mümkün değil. Giriyor mu onun iddiaya Giriyorum, her türlü iddiaya giriyorum. Iddia Buyurun. Ne <laughs> istesem yapacağım. Tabii, ne isterseniz sen. Tamam, bir daha soruyorum. Sor bakalım. Hangisi balonun mucididir? A, Bright kardeşler. Ben B, Mongolia dediniz. Siz Mongolia dediniz. Evet. B, Mongolia kardeşler. C, Karamazov kardeşler. D, Uygur kardeşler. Evet, bilgisayar. Tekrar. Doğru Yol cevabı... Yollasın lütfen, reji ekibimizden rica ediyoruz. Ama benim azabımı bozmadan. Aynı cevap çıkacak, diyeceğim. Bakalım. Bakalım. Ne lan? Evet. Ee, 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 nasıl böyle bir şey olabiliyor arkadaşlar? Ee, bana bir şaka yaptılar. bir şaka yaptılar. yaptılar. Ben de şakanın bir parçası oldum. Gerçekten Conan. haberim yoktu. Ne oldu? Konar. Evet. 250 bin YTL kazandı. Recep Bey alkışlıyorum. Ben de alkışlıyorum. Bravo. Sanırım, şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sizin de şakacı şey Şimdi bırak 250 bin YTL'yi. Benim için daha büyük kazançlar var. 250 bin YTL'yi. 250 bini bırak. İddiaya girmiştik seninle. Onun <laughs> program bitiminde ben ha, ne evet. isterseniz yapacağım. Evet. Bırak. Söz, ver, Barış söz Barak, verdim. İddiayı ben kazandım. Adam ol. Ne isterseniz yapacağım. Söz verdim. Soyun bakalım. Burada mı? Soyun lan. Olur, olur mu? Barış Recep, soyun. Yok. Burada milyon izliyor Barış ama. Bırak. Bak soyun. Adamın hesabını bozma. <laughs> evet, verdiğim sözü tutmak zorundayım. Bey'in tabii, bir alkış alalım. Hadi bakalım, bak. Sağ ol. Recep Bey, eminim. Halabi! abi! Tal abi! Bunun altına şey koysana. Çin çin, çin çin, çin çin. Recep Bey, lütfen. Hayır arkadaşlar öyle bir şey gerek yok ben verdiğim sözü Avocado. tutuyorum burada. Çok ciddi çin, çin, bir müzik koyun. Çing çing. Abi izlediğimiz ağır. program vardı ya hep akşamları onu koy. Oo. Oh. Aman ya! Kravat takabilir miyim lütfen? Kravatı tak. Daha seksi oğlum. Gat tak kravatı. Evet, sıradaki sorumuz gelsin lütfen. Haberleri sundu, sonucu da oldu. Sükom'la da vurdu, sonucu konan su. Haberleri sundu. En gurmende oldu. Kit <laughs> <laughs> da, da doldu, oldu, vurdu sunucu konan sunucu konan da doğdu oldu Kit da vurdu sunucu konan sunucu konan u, -u, -u. <laughs> <buyurun, yerinize> oturursanız <laughs> yarışmamıza devam ediyoruz ve sıradaki sorumuz 500.000 bin YTL değerinde ilk defa soracağız bu soruyu. Bakalım büyük ödülü. Agresifim, mopletliyim. Beni sinirlendirme. Sorumuz geliyor. Homeros'un bin pınar ida diye bahsettiği her mevsim yağmur yağan dağımız hangisidir? A. Ilgaz Dağı, B. Kaz Dağı, C. Nemrut Dağı, D. Ağrı Dağı. Dağı. Evet Kaz daha cevabından emin misiniz? Eminim. Son kararınız mı? Son karar. Tamam bakalım Kaz daha doğru muymuş? Evet Kaz daha doğru 500 bin YTL. <laughs> Buyurun 500 bin YTL. Bu ne? Büyük ödül 500 bin YTL'yi aldınız Recep Bey. Bu halde alamam senden bunu. Sembol dedim. Tamam ben üstümü giyineyim o zaman. Hayır, hayır, hayır. Benim istediğimi yapacak. Ben istediğinizi yaptım. Kusura bakma ben çocuklarıma çıplak bir sunucudan 500 bin aldım diye. O zaman giyineyim. O zaman izin verirseniz. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Ayrıca şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben senin gibi para göz... Ben para yatamaydım biri değilim. Ben de para göz Ben kendimi sınamak için buraya gelmiştim. Kendimi test etmem gerektiğini düşünüyorum. Ve gerçekten çok başarılı oldunuz. Sana mı söyleyeceğim lan konuşma! <laughs> bütün aptal saptal sorunlarınıza rağmen... ...hiç yılmadan... ...bütün bu başarıları kazandım. ...şimdi de 500.000 TL istemiyorum. Ama ben bunu vermek mecburiyetindeyim. Siz e, nasıl arzu ederseniz Almıyorum. o şekilde Almıyorum lan! Almıyorum! Almıyorum! O zaman Recep Bey niye katıldığımız yarışmamıza? Yarışmamızın ismi kim 500 bin istemez ki? Ben istemem. <laughs> ben istemem. Sen bana bir tane... Aa, sen, şey bana, ya. sen buradaki herkese bir tane biraz söyle yeter. Onun da istediğiniz... Çimlere bakmak olan çimleri eziyorsun. Kusura bakmak onan, ne diyorsun? Çinlere bakma.